Korkularımız ve sürekli ürettiğimiz bahanelerimizin derinine inersek, tabanda her zaman başka insanların bizim için söyledikleri ya da söyleyebilecekleri sözler için endişeleniyoruz ve bunlara odaklanıyoruz. Bu durum oldukça sıkıntılı. Korku duygusu bizi yapacağımız şeylerden alıkoyuyor. Aslında ne yapman gerektiğini biliyorsun ancak yine de yaptığın tek şey gerçekten istediğin şeyden korkmak oluyor. Kaybetmekten mi korkuyorsun ya da insanlar ilerlerken sen aynı yerde misin? Korkun bu mu? Eğer bu tarz konulara odaklanıyorsan ve üzülüyorsan çok büyük bir hata yapıyorsun. Sen arkadaşların veya diğer insanlar ile aynı şeyi istemiyorsun. Aynı şeyi de yapmayacaksın. O zaman hala neden onların yaptıklarını umursuyorsun? Sana ilk sorum bu. En çok yapılan hata başka insanların neler yaptığına ve neye sahip olduğuna bakmak. Ben diğer insanların varlıkları ile hiçbir zaman ilgilenmedim. Ben sadece kendimi düşünürüm ve ne yaptığıma bakarım. Ve onu sürekli geliştirmeye odaklanırım. Başkalarının varlıklarına bakmak tamamıyla bir başarısızlık formülü. Önce bundan kurtul ve kendine odaklan. Ama eminim ki bu videoyu izleyenlerin birçoğu hala hor görülmekten, itilmekten, kakıl, kakılmaktan korktukları için bir şey yapamayacaklar. Size böyle hissettiren arkadaşlarınız varsa hemen onlardan kurtulun. Aslında onlar sizin en büyük kamçılarınız ama yine de kurtulmanız gerekiyor. Çünkü korkuyorsunuz. Denemekten ve sıra dışı şeyler yapmaktan korkuyorsunuz. Çünkü yaptığınızda size güleceklerini çok iyi biliyorsunuz. İyi olabilirler ama bütün gün evde bilgisayar oyunu oynarlar ya da bütün gün telefonlarıyla uğraşırlar ve yaptığınız işleri baltalamaya çalışırlar. Onları sadece seversiniz. Bu kadar. Beni bu kariyerimde ve hedefimde ayakta tutan tek bir şey var. Kendimi sürekli motive etmiş olmam ve bu yola sonuna kadar inanmam. Aynı zamanda çevreme vermiş olduğum yüksek derecedeki motivasyon sayesinde bir şeyler başarmak istediklerini görmüş olmam. Bu insan topluluğu beni hayatım boyunca motive etmiştir ve bundan sonra da motive etmeye devam edecektir. Bu durum çok ciddi bir özgüven oluşturur ve artık kişi dışarıdan aldığı kamçıyla hareket etmek ister. Sen de herkes kadar bazı alanlarda iyisin. Hepimiz bir yer, bir noktada iyiyiz. Bu noktayı bul ve hayatının sonuna kadar peşinden git. Sevdiğimiz ve yaptığımız işlerin arasında çok gizemli bir bağ var. Tek yapman gereken şey birçok şey denemek. Sonuçta sürekli aynı yemeği yiyerek en sevdiğin yemeğin o olduğunu söyleyemezsin. Dene, düş, ayağa kalk ve tekrar dene. İçindeki ateşi ortaya çıkardığın zaman artık yaşamaya başladığını hissedeceksin. Yaşamın muhteşem gücünden artık faydalanabilirsin. İnan bana, o zaman hayatın çok daha iyi olacak.
Gençliğinin avantajını kullan, serbestliğini güzel şekilde yönlendir ve iyi olduğun şeyleri fark etmeye çalış. Sonra neyi sevdiğine karar verip bunun üzerine hayatını kurmaya başla. Büyük bir kusurumuz var. Korkuyoruz, kimse reddedilmeyi istemiyor, kimse kaybetmek istemiyor. Ama unuttuğumuz bir şey var. İsteklerimizin üzerinde durursak her zaman kazanırız. Hayat eğlenceli, bunun tadını çıkarın. Ancak sabırsız da olmayın. Biliyorum ki birçok şeyi hemen istiyoruz ancak böyle bir dünya hiçbir zaman olmadı ve var olmayacak da. Ben on sekiz yirmi beş yaş arası kitleye her zaman sabırlı olmamız gerektiğini söylüyorum. Yani hayatımızdan üç yılımızı feda ederek deli gibi çalışmaya başlarsak ve sevdiğimiz işin üstünde durursak her zamankinden daha genç olduğumuzu hissedeceğiz. Çünkü artık sevdiğimiz işin içinde oluyoruz. Yani bu duruma şöyle bakabiliriz. Zamanın değeri ile ölçülebilecek bir test yapalım. Yani daha doğrusu zamanın değeri ile bir kıyaslama yapalım. Bunun için tek yapman gereken huzur evindeki insanların yanına gidip onlar ile konuşman olacak. Ve bundan sonra her anına ve her saniyene değer vermeye gerçekten çok acı bir şekilde öğreneceksin. Ve bu dersi yaşamın boyunca da unutmayacaksın. Çünkü acı en iyi ve kaliteli derstir. İnsanın gözünün önündeki pişmanlık çok can yakar. İleride ne olacağını hiç biliyor musun? Hiç düşündün mü? altmış yaşına geldiğinde, halsiz olduğunda, bitkin olduğunda artık bugünlerde yapabileceğin işleri yapamayacağın gözünün önüne kaç kere geldi? Bu da ikinci sorum. Evlenemeyeceksin, aşk yaşayamayacaksın, çocuklarına bakamayacaksın, istediğin parayı kazanamayacaksın. İşte bu düşünce beni bugün çalışmaya itiyor. Kendim için ve ayrıca diğer insanlara da motive etmem için zorluyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu çok açık. Ayrıca insanların acilen şikayet etmekten vazgeçmeleri gerektiğine inanıyorum. Sizi zamanınızı, kim olduğunuzu ve burada neden bulunduğunuzu anlamanız için kullanmaya davet ediyorum. Ama Elon Musk olmayacaksınız. Jeff Bezos olmayacaksınız. Warren Buffett olmayacaksınız. Sen onlardan tamamen farklısın ve çok başka amaçlar için buradasın. İyi olduğun şeyi bul ve sadece buna odaklan. İçinden su akan bir kaydıraktan kayar gibi hayal etmen gerekir. Ne kadar eğlenceli geliyor? Bence çok eğlenceli. Sana ne kadar eğlenceli geliyorsa bir de burada kayarken müthiş bir hayatın ve iyi bir kazancın olduğunu düşün. Özellikle sizi geriye iten, taşlayan insanlarla konuşun. Çünkü ok gerildikten sonra, sonra fırlamaya hazır konuma gelir. Sadece sana karşı olumsuz eleştiri yapan insanların bunu sürekli yapmalarının nedeni senin fikirlerini asla yapamayacaklarını düşünmeleri ve bu fikirleri senin hayata geçirmenden korktukları içindir.
O benim fikrimdi ama çaldı diyenler oluyor. O zaman sen niye yapmadın? Neden oturdun? İşte buradan çok açık bir şey söyleyebilirim ki konuşmacıların, motivasyonellerin, başarı koçlarının sürekli olarak izlenmesinin ve dinlenmesinin ana kaynağı onu izleyen insanların sürekli olarak motive olmak istemelerinden kaynaklanan bir durum. Harekete geçmek için akıl ve strateji yollarını izlerler. Sadece izlemek için buradaysan videolarımı gerçekten tekrar ve tekrar motive olmak için izlemenizi önermiyorum, istemiyorum da. Motivasyon bağımlılık yapan bir hastalık ancak dışarıdan gelen bir motivasyon çok uzun süre dayanmıyor. Motive ışığını aldığınız anda, gerçekten içinizde bir parıltı olduğunu hissettiğiniz anda harekete geçin ve somut şeyleri gerçekten göreceksiniz. Etrafımdaki birçok kişi bana akıl ver, motive et diyor. Motive olmak istiyorsan bir şeyler yap. Benim verdiğim akıl sen harekete geçmediğin sürece zaman kaybından başka hiçbir şey olmayacak. Bu platformda motivasyon videolarının bu kadar çok izlenmesinin sebebi insanların motivasyonu seviyor ve seviyor olmasından kaynaklı bir durum. Ancak konu çalışmaya geldiğinde bunu hiç sevmiyorlar. Tam olarak nedeni budur. Azmin ve çalışmanın sonunda gelen başarı gücünü hissetmeyi sevmiyorsunuz. Ben de tam aksine motive edilmeyi sevmiyorum. Çünkü buna ihtiyacım yok. Ama sanırım sizin motive edilmeye ihtiyacınız var ve gerekli olan motivasyonu aldınız. Şimdi girişim vakti.